İşte D A H'ı parlatarak e, orada bak biz neden burada duruyoruz işte uluslararası hukuk anlamında baktığınız zaman ki bunlar, şunu söyleyeyim, ne uluslararası hukuktan ne uluslararası haktan e, bunların saygı duyduğunu asla beklenemez. Çünkü bunlar güçlülerin hukukunun hakim olduğu bir dünya isterler bunlar ve onu yapıyorlar. Yani hukuka uymazlar, hukuku kendilerine uydururlar ama artık bundan sonra dünya değişti, dünya farklılaştı ve istedikleri gibi yönetemedi. Biraz önce hocamın bahsettiği bir nokta var, bakın çok önemli. Bunlar doksan yıldan beridir orada siyasi ve toplumsal bir mühendislik yaptı. Siyonist akıl, Amerika ve e, yandaşları aparat örgütlerle, aparat kişilerle ve e, iktidara getirmiş oldukları dikta rejimlerle. Biliyorsunuz ki e, ka, e, kaçan e, katil Esed ve babası iktidara gelmesinin asıl nedeni şuydu. Ve bu buradaki yapıyı daha iyi yönetebiliyor olmasıydı. Oysa ki kendileri orada azınlık bir yapıda yüzde on civarında bir Nusayri var bilinen, yani yüzde yirmi olsun ama yüzde sekseni Sünni olan bir yapıdaydı. Ama o bölgeye e, böyle bir kukla bir rejim getirterek Amerika, İngiltere ve Siyonist akıl orayı yönetmeye çalıştı. Biz bunları nereden görüyoruz? Bakın çok enteresan bir şey. Artık Türkiye buradaki herhalde e, Suriye'nin bu kirli arşivleri ortaya çıktığı zaman biz bu kirli ilişkilerin hepsini göreceğiz bakın. Amerika ile olan ilişkilerini, İsrail terör örgütüyle olan ilişkilerini, neden terörizmin, terörizmi ve terörün oralarda nasıl nevi neşir bulduğu, nasıl yeşerdiği, nasıl dünyaya yayıldığı ile ilgili olan kısımlarda ve hangi kişilerin parmakları, kimlerin parmakları olduğunu biz çok daha rahat göreceğiz. Bakın Batı'nın en büyük telaşı da bu. Sürekli İsrail'i kullanarak, e, belli stratejik noktaları vurdurarak, e, bunlar silah depoları değil, aynı zamanda arşivler, bilgi belge olan yerlerin koordinatlarını sürekli vuruyor. Neden? Çünkü bu kirli ilişkilerin ortaya çıkmasını istemiyor. Aslına bakarsanız WikiLeaks belgelerinden çok devasa bir belgeye sahip olacağını düşünüyorum ben bu arşivler ve bu belgeler ulaşıldığı zaman. Aslına bakarsanız dünyanın çirkin ve kirli yüzünü de biz burada görmüş olacağız. Ancak bu temas Türkiye açısından baktığımızda çok önemli Samet Bey. Niye çok önemli? Çünkü Ahmet El-Şara'nın on iki günlük bir zaferinden sonra, ki intikamsız bir zafer diye altını çizdiği zaferden sonra ilk defa bir ülkenin en büyük temsilcisi geliyor, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan. Hakan Fidan'ın bir özelliği de daha önce bu bölgelerde bulunmuş olması ve kendisinin de e, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başında yer alması hasebiyle o bölgeleri çok iyi bilen birisi. Dolayısıyla ilerleyen zamanlarda biz
Peki Y P G P K K için bir süreç, bir cümle alayım hocamıza döneyim.
Tamam, Y P G ve P K K içinde şöyle bir süreç olacak. Ahmet El-Şara çok net bir açıklama yaptı. Türkiye'ye karşı ve Türkiye'ye zarar verecek hiçbir örgütü, silahlı veya silahsız örgüte asla Suriye topraklarının hiçbir yerinde izin vermeyeceğiz. Barınmasına imkan tanımayacağız dedi. Bu herhalde yeterlidir diye düşünüyorum Samet Bey.
Ki süreç böyle, açıklamalar böyle olunca muhtemel ki P K K Y P G'nin Putin'in, e, özür dilerim, Trump'ın gelmesini bekleme sürecinin ardına sığındığı yönünde iddialar vardı. O zaman Trump gelene kadar tutunmaya çalışmaya devam edecek mi P K K, Y P G, yoksa o süreç zarfı içerisinde yani yirmi Ocak'a kadar bölgeden silinir mi hocam? Size de onu sorayım, özellikle bu ziyaret sonrası.
Şöyle, e, dediğin gibi Trump'a bir yalvarma, yakarma söz konusu. Kim tarafından? Çapulcu sürüsü tarafından. Ne diyorlar? Hatırlayalım o cümleyi. Siz gelene kadar bizi bitirecekler, imdat. Kimden imdat diliyor? Amerika Devlet Başkanı, yani yirmi Ocak'tan sonra koltuğa oturacak olan kişiden. Ancak e, mesela Trump gelse dahi bu eleman dileyen tepkiye karşılık verir mi? Yoksa Türkiye'nin çizdiği istikamette işler ilerler mi? Bu soru cevaplanmalı veya cevap bulmalı. Artı dediğin gibi Trump'ın gelmesine kadar bu işlerin uzaması ihtimali var mı? Şimdi askeri ve siyasi iki koldan ilerleyen süreç çok hızlı ilerliyor. Yani e, biz bir anda olayları kabullendik ama şunun şurasında yirmi yedi Kasım gecesi başlayan ve neredeyse daha bir ay olmadı. üç haftada bütün bir ülkede denklemlerin alt üst olduğu, her şeyin yerle bir olduğu, bütün o geçmişteki pisliklerin, kirli işlerin ortalığa döküldüğü bir süreç yaşanıyor. Şimdi bu süreçte e, nasibini alan yerlerden birisi de terör örgütü. Ki zaten bölgedeki o pisliğin temel sebebi bu. Kirli işlerin sebebi bu. Şimdi bu yapıyla mücadele e, nasıl gidiyor? yirmi Ocak'a kadar biter mi? Bunlar tartışılır. Mesela e, Fırat'ın batısında çok hızlı ilerledik. Hatta doğusuna sıçradı. Deir Zor'da da saatler içerisinde işleyen işler gördük. Şu an sanki biraz süreç duraksamış gibi veya ağır işliyor gibi bir hava var. E, Aynel Arap'ta işte o bölgede şu an e, özellikle Karakozak bölgesinde yaşanan çatışmalar var. Ama e, bu e, hani işlerin ters gideceği anlamına asla gelmesin. Çünkü karşı istediği kadar dirensin ki sıklet merkezini orada oluşturdular. Aldıkları akılla. E, dayanma şansları var mı? Asla yok. Onu söyleyeyim. Şimdi onu bildikleri için bir yandan bu e, çatışmalarla zaman kazanmaya çalışırken diğer yandan işin siyasi bacağını farklı yerlere getirmek için bir gayret var. Amerika'nın da kol kanat gerdiği. Biliyorsun örgüt adına Amerika açıklama yapıyor. E, silahları bırakabilirler. Doku için onları da enjekte etmekte fayda var. Birlikte yol alabilirler. Bu yeni süreçte onlar da yerini alsın. Ya sen onlar dediğin terörist ya.
Bildiğin paralı katil. Neyi bana e, böyle güzelleştirip maske taktırıp sahaya sunmaya veya bana e, yedirmeye çalışıyorsun bu süreci? Dolayısıyla bunu ne şimdi, şu anki milli hükümet kabul eder ne de işte ona e, danışmanlık hizmeti veren ve bu olaylardan da doğrudan etkilenen Türkiye müsaade eder.
O zaman bugünkü, yani muhtemelen birazdan belki de dakikalar sonra Hakan Fidan ve Eş-Şara bir araya gelecekler, kameralar karşısına çıkacaklar ve muhtemel bir açıklama yapacaklar.
Dolayısıyla
O açıklamada buna da değinilir mi?
bana göre zaten esas konu bu olacak. Yani şimdi herkesin odaklandığı konu şu sevgili Samet. Bir, Suriye'de nasıl bir yapılanma olacak? Bu aslında yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Yani Suriye'de eski dönem bitti. O diktatör rejim yıkıldı. Yeni yönetim, yeni yönetim dediğin gibi devlet yıkılmadı, rejim yıkıldı. Şimdi olması gerektiği gibi devlete yakışır vaz, vaziyette yeni bir yapılanmanın arifesinde. Bu kısım zaten bana göre artık dünya tarafından kabul edildi. Zaten o diplomatik temaslar da bu kabul edilmeyi gösteriyor. Yani herkes mevcut şartları kabullenip yeni yönetimle temas kurmanın ve bir şekilde işleri sıcak tutmanın derdinde.
Ki bu konuda da biliyorsunuz Fransa, İngiltere ve daha sonra Amerika Birleşik Devletleri temsilcileri, bürokratları da ziyareti yaptılar. Bunlar önemli. Hatta Amerika Birleşik Devletleri'nin biliyorsunuz Colani yani Eş-Şara üzerinde bir on milyon dolarlık bir ödülü de vardı. Onu da kaldırdıklarını duyurdu. Tabii bu süreçte Hakan Fidan'ın ilk bu temsiliyete sahip Dışişleri Bakanlığı temsiliyetinde olan birinin ziyareti de önemli bu konuda. Sayın Arıtürk, baktığımız zaman yeni yönetime Suriye'deki Avrupalı ülkelerin aslında biraz önce bakış açısını söylediğim cümleler ortaya koyuyor. Hakan Fidan'la bir aradalar. Ee, uzunca saattir de baktığımız zaman görüşme süresine uzunca saattir de bir aradalar ve açıklama yapacaklar. Şimdi açıklamalarda başlıklar ne olacak? P K K, Y P G bu başlıkların arasında hangi bir yerde bulunacak? Onu tekrar tekrar sormak istiyorum.
Şöyle Samet Bey, e, Sayın Cumhurbaşkanımız aslında bu e, özellikle bu e, Hakan Fidan ve Ahmet El-Şara ile ilgili görüşmenin öncesinde bize bilgi verdi. Bu, buna baktığımız zaman aslında şu çıkarımı çok rahatlıkla yapabiliriz. Bir, Suriye'nin geleceğindeki yeni yönetim ve yeni dönemle ilgili olan kısımlarda bir anayasanın hazırlanması, kapsayıcı bir anayasanın hazırlanması, Suriye'nin toprak bütünlüğü, Türkiye ile Suriye arasındaki ilişkiler ve Türkiye ile Suriye arasındaki hem eğitim alanında, hem askeri alanda, hem siyasi alanda e, yeni yönetimle e, yapılacak olan çalışmalar aynı zamanda Suriye'nin yeniden imar edilmesi ve Suriye Suriye'deki yeniden imar edilmesiyle birlikte birçok alanda Suriye ile ilgili e, birlikte çalışma istidadının olması ve biliyorsunuz Sayın e, Milli Savunma Bakanımız bir açıklama yaptı. E, biz yeni dönemde Suriye askerlerinin eğitimini eğer e, talep olması durumunda e, gerekli eğitimleri verebiliriz. Bu konuya ilgili hazırız açıklaması da askeri alanda da bir takım işbirlikleri olma ihtimali söz konusu. Ama öncelikli olarak aciliyet kesbeden şeyler neler Suriye açısından baktığımızda e, yeni bir hukuk sisteminin kurulması, yeni bir e, kapsayıcı bir anayasanın oluşturulması ve Suriye'ye zorunlu olarak göçmek zorunda olmuş olan, mülteci durumunda olmuş olan kişilerin yeniden e, Suriye topraklarına getirilmesi ve kazandırılması, güvenli bir şekilde kazandırılması ve mevcuttaki şu anda Y P G P K K terör örgütünün Amerika'nın desteğiyle bulunan bu katil sürülerinin de o bölgelerden bir an önce uzaklaşarak tamamen Suriye'nin toprak bütünlüğünün e, korunması ve Golan, Golan'da e, hırsız mantığıyla hareket eden İsrail terör devletinin de oradaki bir an önce oradan defolup e, gitmesi ve oradaki güvenliğin sağlanmasıyla alakalı açıklamalar yapması bekleniyor. Ancak şöyle bir şey söyleyeyim. Öncelikli olan tabii ki Suriye'nin şu anda birçok önceliği var. Ama en büyük önceliklerinden bir tanesi güvenli bir şekilde yerlerini terk etmek zorunda kalmış olan Esed rejiminin ve Esed rejiminden öncedeki insanlar vardı biliyorsunuz. Biz sadece Esed rejimini konuşuyoruz ama Baba Hafız Esad denen o katil e, e, diktatör döneminde de Suriye'yi terk etmiş olan birçok e, vatandaşı vardı Suriye'nin. Onların da geri dönmesi, onların affedilmesi, genel bir af, e, af yapılı, af ilan edilerek suça karışmamış e, ve e, Esed rejiminin, diktatör Baas rejiminin yıkılmasıyla birlikte bu insanların yeniden topraklarına dönmesinin yolu güvenli bir şekilde açılması, kapsayıcı, kuşat, kuşatıcı bir anayasanın kurulması ve hukuk sisteminin yeniden düzenlenerek yeni bir devlet düzeninin oluşturulmasıyla alakalı elbette ki açıklamalar bekleniyor. Ama dediğim gibi şu anda Suriye'nin her şeye ihtiyacı var. Eğitimden sağlığa, gıdadan e, askeri e, desteğe kadar olan kısımlarda Türkiye, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan şunu çok e, önemli e, belirtmek isterim Samet Bey. Bakın her defasında şunu söylüyor. Suriye'yi ve Suriyelileri asla yalnız bırakmayacağız dedi. Sessizliğine terk etmeyeceğiz dedi. Dolayısıyla bu bizim için önemli. Ee, Türkiye bu saatten sonra biz söylemiyoruz. Trump'ın söylediğine göre baktığımızda şöyle bir şey var. Artık bundan sonra bu bölgede Türkiye'nin hakimiyeti var. Oradaki Suriye insanının hakimiyeti var. Niye? Artık bundan sonra coğrafyanın kaderini oradaki e, İsrail terör devleti değil, Oradaki İngiltere, Amerika değil, Rusya değil, İran e, sapkın yapısı değil, oranın Suriye'nin kendi halkının belirleyeceği e, bir döneme girdiğini, aynı zamanda sadece orada yaşayan etnisiteye baktığımız zaman bütün etnisiteleri kucaklayacak, tüm dinleri kucaklayacak bir yapı olduğunu unutmamak gerekir. Çünkü burada sadece Müslümanlar yaşamıyor. Burada birçok yapıya sahip, değişik dil, din, ırk ve mezhepten insanlar var. Huzur içerisinde, barış iklimi içerisinde yaşayacakları bir hukuk düzeninin oluşturularak yeniden Suriye'nin imar ve inşası alanında Türkiye'nin kendi pratiklerinden yola çıkarak o bölgedeki insanların eline uzatacağını, Balkanlarda olduğu gibi, Kafkaslar'da olduğu gibi, Orta Asya'da olduğu gibi tıpkı yakın bir zamanda Can Azerbaycan'daki Dağlık Karabağ'daki kurtuluşu gibi aynı şekilde Suriye'nin kurtuluşuna da imza attı. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımız çok inanılmaz işler başardı ee, ve ben bir Türk olarak gurur duyuyorum. Şunu söyleyeyim, e, Mustafa Kemal Atatürk vefat etmeden önce Hatay ve Halep'le ilgili olan hayalleri vardı. Sayın Cumhurbaşkanımız bir tık daha öteye götürdü. Şam'la ilgili hayal kurmamıza gerek kalmadı. Artık Şam'a kadar varlığını sürdüren, o bölgelerde etkin bir yapısı olan bir Türkiye ortaya çıktı.